Caligula tüm Romalıların tek başına olmasını, böylece onu bir vuruşta alabilmeyi isterdi. Oysa savaşmak zorunda olduğumuz düşmanlar için bizim bu türden dileklerde bulunmamıza hiç gerek yok. Neredeyse bütün başarısızlıklarımızın altında tek bir neden yatıyor. O da irademizin zayıf olması ve çaba gösterme, özellikle de sürekli çaba gösterme düşüncesi karşısında dehşete kapılıyor olmamız. Madde için yer çekimi neyse, insan doğası için de aynı etkiye sahip dirensizlik, boş vermişlik, sefahat gibi sözcükler evrensel tembelliğin özüne işaret ediyor. Şurası gayet açık ki azimle direnen iradenin tek gerçek düşmanı sadece kesintisiz güç olabilir. Saplantı veya akıl hastalığı sınırına dayanan istisnai durumlar dışındaki tüm tutkular doğaları gereği geçicidir ve ne kadar şiddetlilerse süreleri de o kadar kısalır. Değişken yapıları onları kesintisiz bir güç karşısındaki gerçek engeller gibi düşünmemize izin vermiyor. Aslında nöbetler arasındaki süre zarfında bir sürü iş yapma olanağı da vardır. Ne var ki adına gevşeklik, ilgisizlik, tembellik, aylaklık denilen ve tartışılmaz biçimde süreklilik gösteren asal ruh hali buna izin vermez. Sık sık çaba içine girmek, bu doğal ruh haline karşı verilen savaşı kesin bir zafer elde etmeksizin yineleyip durmaktadır. Temel ve doğal ruh hali budur diyoruz. Çünkü insanın çok uzun süre çaba göstermeye razı olması ancak zorunluluğun baskısı altındayken mümkündür. Seyyahlar ağız birliği etmişçesine ilkel toplulukların azimli irade için yeterli kapasiteye sahip olmadıklarından söz edip dururlar. Haklı olarak Ribot, gönüllü şekilde ilgi göstermek için ilk çabalayanların kadınlar olabileceğini ileri sürüyor. Bunun sebebi olarak da yan gelip yatmaktan, uyuklamaktan başka şey yapmayan erkekler tarafından hırpalanmaktan korkmalarını gösteriyor. Kendilerine büyük bir yaşam kolaylığı sağlayabilecek sürekli bir işte çalışmaktansa soykırıma uğramayı seçen Kızılderililerin kayboluşlarında kendi gözlerimizle tanık olmadık mı? Ancak bilindik örnekler bulmak için öyle uzaklara gitmeye gerek yok. Bir çocuğu düzenli çalışmaya alıştırmak nasıl da zaman alır, bilmeyen var mı? Alışılagelmişten veya çevresinde uygulanandan daha iyisini yapmaya hevesli bir köylü yahut işçiye ne kadar ender rastlanır, öyle değil mi? Siz de Spencer gibi yapıp gün boyunca kullandığınız eşyaları gözden geçirebilirsiniz. İçlerinde azıcık kafa yormakla daha kullanışlı hale getirilemeyecek tek bir tanesi bile yoktur. Öyleyse siz de yazarla birlikte şu sonuca varacaksınız. Gerçekten de insanların büyük bir kısmı hayatlarını en az düşünecekleri biçimde geçirmeyi amaçlamış olmalı. Öğrencilik yıllarımıza yeniden dönersek, arkadaşlarımız arasından çalışkan diye niteleyebileceğimiz kaç tane çıkar? Neredeyse tümü sınavları geçmelerine yetecek minimum çabayı göstermiyor mu?
Zaten ortaokuldan başlayarak kişisel çaba sarf etmek ve odaklanarak düşünmek hepsine nasıl da ağır gelmiş olmalı. Bütün ülkelerdeki her bir öğrenci hafızasını kurcalayarak sınavlardan geçer not alabilir. İdealleri de pek yüksek değildir. Manevrier'in ülkemiz Fransa açısından mükemmel biçimde tanımladığı gibi, ulaşmak istedikleri, takdir göremeyecekleri, düşük ücretli, hem geleceği hem ufku tıkalı bir iskemlenin deri minderi üzerinde yaşlanıp gidecekleri, bomboş bir uğraşın hiçliği içindeki yeteneklerinin köreleceği, fakat bunun karşılığında düşünmek, talep etmek ve eyleme geçmek gibi zorluklardan muaf olmanın dile getirilemeyecek büyüklükteki mutluluğunu tadacakları memur kadrolarıdır. Korumacılığa dayalı mevzuat, bütün hareketlerine bir duvar saati düzenliliğinin sinmesini sağlar ve onu eyleme geçme ile yaşama onurlarından kurtarır. Bu konuda sadece memura yüklenmek olmaz. Hangi yüksek pozisyonda olursa olsun hiçbir meslek veya alan insanın kişiliğini, dinçliğini ve enerjisini korumasına yetmez. Zeka, hayatımızın erken dönemlerinde aktif şekilde işe yarayacak alanlar bulmakta zorlanmaz. Ne var ki çok geçmeden yeni sayılabilecek bileşimlerin sayısı ve düşünme, araştırma çabası gerektiren durumlarla karşılaşma olasılığı azalır. En üst düzeydeki görevlerin yerine getirilmesi, görünürde büyük zeka katkısı gerektirirmiş gibi dursa da sadece alışkanlık haline gelir. Avukat, yargıç, doktor, profesör, hepsi mesleklerini yerinde sayan ve son derece yavaş yükselen bir temel üzerinde icra ederler. Sarf edilen güç yıldan yıla düştükçe sahip olunan zekanın yüksek niteliklerini değerlendirme olasılıkları da tükenir. Gidip gelmekten yolda oluşan derin teker izleri gibi zeka da parlaklığını yitirir. Onunla birlikte dikkatini toplama, çözümleme ve düşünce üretme yetenekleri de zayıflar. Kişi kariyerinin yanında aklını çalıştıracak başka türden uğraşlar edinmezse enerjisinin giderek körelmesi kaçınılmazdır. Bizim kitabımız özellikle öğrencilere ve zihin işçilerine yönelik olduğundan üstesinden gelinmesi gereken güçlüklerin çeşitlerini ayrıntılı şekilde ele almalıyız. Bu güçlüğün öğrenciler arasındaki en kaygı verici biçimi genç insanın tüm davranışlarında kendisini belli eden bezginlik, zihinsel bitkinlik halidir. Gereğinden uzun süre uyur ve yataktan bitkin, uyuşuk, miskin şekilde kalkar. Esneyerek tuvalete gider, bu sıradaki ağır hareketleri nedeniyle fazlaca vakit kaybeder.
Keyfi yerinde değildir ve hiçbir işe koyulmak istemez. Her şeyi soğuk bir tavırla, canı sıkılarak, gevşeklik içinde yapar. Tembelliği yüzüne vurur. Nedenle isteksiz olduğu oradan okunabilir. Dalgın ve uyuşuk davranışlarına rağmen zihnini kurcalayan bir şey varmış havasındadır. Hareketlerinde ne canlılıktan ne de özenden eser vardır. Böylece yitirilen sabah saatlerinin ardından kahvaltıya oturur. Kafeye gidip ilanlarına varıncaya kadar bütün gazeteleri okur. Çünkü bu güç sarf etmesini gerektirmeden vakit geçirmesini sağlayan bir eylemdir. Öğleden sonra canlılığı biraz yerine gelir ama bu enerjisini gevezelikle, boş tartışmayla, özellikle de birilerini kötülemekle çarçur eder. Zira tüm tembeller hasetçidir. Politikacılar, edebiyatçılar, öğretmenleri onun eleştirilerinden payını almayan kimse kalmaz. Akşam olduğunda ise bedbaht genç umutsuzluk içinde bir öncekinden daha asabi girer yatağına. Çünkü işlerine karşı gösterdiği tembelliği çoğu zaman zevk alacağı konulara da taşır. Oysa hiçbir sevinç emek harcamadan yaşanmaz. Bütün mutluluklar biraz olsun çaba ister. Kitap okumak, müze gezmek veya ormanda yürüyüşe çıkmaktan haz almak için girişkenlik gereklidir. Bunlar aktif zevklerdir. Öte yandan önem arz eden ve kişinin her canı istediğinde yineleyebileceği sadece bu aktif zevkler olduğu için tembel kendisini olabilecek en boş yaşantıya mahkum eder. İşte böylece tembeller ellerini kapamaya üşendikleri için zevkleri parmaklarının arasından kaçıp gider. Aziz Jerome şaka yollu onları gravürdeki askerlere benzetir. Kılıçları hep havadadır fakat hiçbir çatışmaya girmezler. Temeldeki tembellik seyrek enerji harcama alanlarını engellemez. İlkel topluluklar ara sıra yaşanan aşırı efor sarf etmeye karşı değildir. Yüklü miktarda enerji tüketmelerine neden olan düzen ve süreklilik gerektiren çalışmaları sevmezler. Düzenli enerji harcama az miktarda olsa bile uzun dinlenme aralarıyla yapılan büyük enerji harcamalarından daha külfetlidir. Tembeller savaşa kolayca katlanabilirler. Çünkü şiddetli güç harcama anının ardından durgun geçen uzun dinlenme dönemleri gelecektir. Araplar çok geniş bir imparatorluğu fethettiler ama ellerinde tutamadılar. Çünkü bir ülkenin yönetimsel düzenlemesini yapmak, yeni yollar inşa etmek, okullar ve iş alanları açmak için gereken azimli çabayı ortaya çıkaramadılar.
Aynı şekilde neredeyse bütün tembel öğrenciler de sınavlar yaklaşırken şöyle bir gayrete gelirler. Onların hoşlanmadığı şey sınırlı miktarda da olsa bu çabayı her gün sil baştan aylar ve yıllar boyunca göstermek zorunda olmalarıdır. Gerçek ve verimli enerjinin bu ölçülü ama sürekli çaba içinde barındığı öylesine açık ki bu modelden ayrılan her işi rahatlıkla tembel işi diye nitelendirebiliriz. Özellikle belirtmeye bile gerek yok. Ancak süreklilik gösteren iş aynı yönde ilerlemeyi de içerir. İrade enerjisini oluşturan çok sayıdaki çeşitli çabalardan ziyade aklın ve ruhun var güçleriyle tek bir amaca yönelmesidir. İşte çok sık rastlanan bir tembel tipi. Genç kişi son derece canlı, neşeli ve enerjiktir. Hiçbir şey yapmadan durduğu nadir görülür. Gününü bir jeoloji kitabını inceleyerek, Brunetier'in resin hakkında yazdığı makaleyi okuyarak, birkaç gazeteye göz gezdirerek, kimi notlarına yeniden bakarak geçirir. Yazacağı bir kompozisyon için taslaklar hazırlar. İngilizceden bir iki sayfayı çevirip bitirir. Boş geçirdiği tek anı bile yoktur. Arkadaşları ondaki çalışma gücüne ve ilgi alanlarının çeşitliliğine hayrandır. Biz yine de bu genç kişiye tembel yaftası yapıştırarak böbürlenmesini engelleyeceğiz. Psikolog bakış açısıyla gün boyunca yaptığı bunca işteki çeşitlilik belli bir doğal ilgi duyma zenginliğine işaret etmektedir. Fakat gönüllü bir dikkate henüz dönüşmemiştir. Çok çalışma gücü gibi görünen bu durum aslında büyük bir irade zayıflığından başka bir şey değildir. İşte bu öğrenci bize sıkça karşılaştığımız bir tembel tipini sunuyor. Ona savruk diyeceğiz. Bu zihinsel gezinti kuşkusuz hoştur. Ne var ki sadece zevk için yapılır. Hiçbir kazanç elde etmeden oradan kalkıp buraya konan çalışkanlar için Nicole sinek zekalı diyor. Fenelon'un da şu güzel benzetmesini anımsatalım. Rüzgarlı bir yere bırakılmış yanan mum gibiler. Bu çaba savrukluğunun en büyük zararı. Hiçbir izlenimi içselleştirmeye yetecek vakit bırakmamasıdır. Entelektüel işleri düzenleyen mutlak yasaya göre aklımızdaki duygu ve düşüncelere otelde kalan insanlar muamelesi yaparsak bizim için sadece birer yabancı olurlar ve çok geçmeden unutulup giderler. Gerçek zihinsel çalışma için bütün güç ve çabaların tek bir istikamete yönlendirilmesi gerektiğini bir sonraki bölümde göreceğiz.
Gerçek çabadan diğer deyişle bütün özel çabaların belli bir amaca yönelik biçimde koordine edilmesinden duyulan dehşet, kişisel çabanınkine eşdeğer büyüklükte başka bir korkuya karışıyor. Gerçekten de özel yetenek gerektiren bir sanat yapıtı yaratmak veya bir buluş yapmak başka şey, diğerlerinin yaptıklarını belleğe yerleştirmek başka şeydir. Zaten kişisel çabanın böylesine eziyetli oluşu bir koordinasyon yaratmasını zorunlu kılmasından kaynaklanıyor. Üretime yönelik çalışmalarda zihinsel çabanın iki en üst formu ayrılamayacak şekilde birleşir. Bu nitelikteki bir çalışma şeklinin yarının yönetici sınıfını oluşturacak öğrencilerin büyük çoğunluğuna neden ters geldiğini anlamak zor değil. Örneğin felsefe sınıfı öğrencilerini ele alalım. Onlar bitirme sınavlarının teşviki altında oldukları sürece iyi öğrencilerdir. Gayretlidirler ve genellikle düzgün çalışırlar. Ama ne yazık ki derin düşünmezler. Bu zihinsel tembellik sadece sözcükler üzerinden düşünme eğilimine dönüşür. Daha ileriye gitmez. Psikoloji üzerine çalışırken hiçbirinin aklına doğduklarından beri uygulamalı psikoloji yaptıkları gelmez. Aynı Monsieur Jourdain'in farkında olmadan nesir yapması gibi. Kendilerine bakarak kişisel örnekler bulmanın kitaplarda söz edilenleri ezberlemekten çok daha kolay olacağını düşünmezler bile. Çünkü düşünmektense ezberlemeyi yeğlemek gibi karşı konulamaz bir eğilime sahipler. Belleklerine böylesine gereksiz yükler bindirmekten duydukları korku, en küçük kişisel bir çaba içine girmenin vereceği dehşet hissi yanında hiç kalıyor. Her alanda pasifler. Elbette çok az sayıdaki seçkin ve iyi öğrencileri onlardan ayrı tutuyoruz. Kişisel çaba için gerekli kapasite eksikliğinin deneye dayalı kanıtını bize sunan Fransa'da 3 ayda bir yapılan birincilik yarışmalarıdır. Öğrencilerin çoğunluğu bu uygulamadan tedirginlik duyar. Sıfırdan bulunacak bir konuyu değil, derslerde öğrenilen bilgileri yeni bir plan çerçevesinde düzene sokarak anlatmayı, sınavı yapanları beklediği lucidus ordo'yu ve açıklığı yansıtmak sevimsiz bir uğraştır. Kuşkusuz kişisel çaba harcamaya duydukları isteksizliği üniversiteye girerken de yanlarında götürecekler. Kaldı ki bunun çok büyük bir zararı olmayacaktır. Zira hiçbir sınav adayın ne olduğuyla, nasıl bir değere sahip olduğuyla ilgilenmez. Sınanan sadece belleğinin durumu ile bildiklerinin düzeyi, onda nasıl bir iz bıraktığıdır. Tıp, hukuk, doğal bilimler, tarih konularında ezberlediklerinden yararlanmak dışındaki çabaların ne denli küçük bir yer tuttuğunu her bilinçli üniversite öğrencisi mutlaka düşünüyor ve kendi kendine itiraf ediyordur.
Bunun yanı sıra bilginlerde ortaya çıkan belli belirsiz tembellik formunu irdelemek de ilginç. Tabii anlaşılması gerekiyor ki tembellik yoğun çalışmalara, büyük görevlere de eşlik edebilir. Çünkü buradaki nicelik hiçbir biçimde niteliğin yerine geçmez. Kaldı ki iş miktarının çokluğu çoğu zaman kalitesi için zararlıdır. Örneğin Alman bilginler bizimle hep alay ederler. Fable'daki raton gibi kestaneleri ateşten onlar çeker, biz yeriz derler. Bu benzetme bize de çok asabi geldi. Raton bilginlerin çalışmasını simgeler. Raton patisiyle nazik hareketlerle eşeledi biraz külleri. Parmaklarını çabucak geri, geri çekti. Sonra uzattı onları pek çok kez daha. Önce aşırdı ilk kestaneyi, sonra ikinciyi, ardından da üçüncüyü. Aslında bu istediğimiz zaman bırakıp sonra tekrar alabileceğimiz bir iş türü. Sürekli yazılı metinlere bağlı kalındığından aklın yaratıcılık görevini yitirdiği durumlarda bile araştırmasını sürdürmekle kalmayıp meyvelerini toplayabilir. Bu noktada Renan'ın salt bilginliğe dayalı bilimlere dair öngörülerini doğrulama işi zaman tarafından üstlenilecek gibi görünüyor. Aslında hiçbir gelecekleri yok. Elde ettikleri sonuçlar fazlasıyla şüpheli. Tartışmaya son derece açık. Üstelik gazete ve süreli yayınları saymazsak her yıl Fransa Milli Kütüphanesi'ne 20 bin cilt yığılıyor. Bunlara 50 yıl içinde 1 milyon tane daha eklenecek demektir. 1 milyon cilt. Ortalama kalınlıklarının 2 santim kabul edersek Mont Blanc'ın 4 katı yüksekliğinde bir yığın yapıyor. Tarihin giderek özel isimlerin çetelesini tutmayı bırakıp sadece nedenleriyle sonuçları varsayımsal olan büyük toplumsal olaylara eğileceği ve kendi devasa malzeme yığıntısı altında yitip gidecek katışıksız bilginliğin düşünen akıllar nezdindeki saygınlığını yitireceği açık değil mi? Biriktirmenin bir çalışma sayılmasından gitgide vazgeçilecek. Böyle vazifeler zamanı geldiğinde gerçek isimleriyle, yani vazife olarak anılacaktır. Çalışma sözlüğü sadece somut veriler oluşturma, yararsız ayrıntıları ayıklama, aklın üst düzey çabasını ortaya çıkaran yoğunlaşma anlamlarında kullanılacak. Aslında yaratmak, temel ve baskın formu aramak, sonra da onu gün ışığına çıkarmak demektir. Bunun yanındaki gereksiz ayrıntılar sadece gerçeği gölgelemeye yarar ve deneyimli bir göz için hepimizin içindeki önlenemez tembelliğin zihinsel enerjimize de sinsice sızabildiğini gösterir.
Ne yazık ki temel düşünsel tembelliği daha da kışkırtanın eğitim sistemleri olduğunu söylemek durumundayız. Orta öğrenim müfredatı bütün öğrencileri birer savruk tembele dönüştürmeye programlanmış gibi. Zavallı ergenleri her şeyi üstünkörü öğrenmeye zorlamakta ve değinilen konuların çeşitliliği yüzünden hiçbirinin içtenlikle özümsenmesine izin vermemektedir. Genç insan orta öğrenim sisteminin tümüyle saçma olduğunu nereden bilsin? Oysa sistem öğrencideki bütün girişimci ruhu çalışmalarındaki dürüstlük kırıntılarını da yok etmeye yöneliyor. Birkaç yıl öncesine kadar Fransız topçu sınıfımız hayli zayıf sayılıyorken bugün gücü ona katlanmış durumda. Neden? Çünkü önceden mermi engele çarptığı anda patlıyor fakat büyük zarar veremiyordu. Şimdi ise özel bir fünye sayesinde top mermisi çarptığı yüzeyin içlerine doğru birkaç saniye daha yoluna devam ediyor, derinlere giriyor ve her tarafla sıcak temas halindeyken çevresinde ne varsa un ufak ederek infilak ediyor. Bugünkü eğitim sistemimizin akıllara eklemeyi unuttuğu işte böyle bir patlayıcı. Öğretilen şeylerin derine nüfuz etmesine asla izin verilmiyor. Duraklamak mı istiyorsun? Hadi marş, yürü. Ama ben konuyu bir okuyuşta daha dürüst anlayamadım ki. Marş marş, yeni bir tür gezgin Yahudisin sen. Durdurak bilmeden yürümeye devam etmelisin. Matematiği, fiziği, kimyayı, zoolojiyi, botaniği, jeolojiyi, bütün halkların tarihini, 7 kıtanın coğrafyasını, 2 yaşayan dili, psikolojiyi, mantığı, ahlakı, metafiziği, sistemler tarihini boydan boya kat edip geçeceksin. Hadi marş, ileri, vasatlığa doğru ilerle. Her şeye yüzeysel bakma ve görünüşe aldanma alışkanlığını lise öğrenimini yanında götür. Bu hızlı koşu üniversitede de yavaşlamayacak. Hatta birçok öğrenci bakımından daha da hızlanacaktır. Bütün bunlara modern hayat koşullarının iç dünyamızı hiçlik düzeyine indirgemesini ve zihnimizi aşılması zor bir dikkat dağınıklığına sürüklemesini de ekleyin. İletişim alanındaki kolaylıklar, sık sık çıkılan yolculuklar, deniz ve dağ gezintileri düşüncemizin dağılmasına yol açıyor. Neredeyse okumaya dahi vakit ayıramaz olduk. Hareketli ama bomboş hayatlar sürüyoruz. Gazete okumanın insanda uyandırdığı sahte heyecan, dünyanın 7 kıtasında olup bitenler hakkındaki haberlere ulaşmanın kolaylığı birçokları için kitap okumayı tatsız tuzsuz hale getiriyor. Çevremizin yol açtığı zihin dağınıklığına nasıl, nasıl karşı koymalıyız? Özellikle de eğitimdeki hiçbir şeyi bize böyle direnişe hazırlamamışken.
Gerçekleştirilmesi gereken temel işin, yani irade terbiyesinin hiçbir alanda doğrudan ve bilinçli şekilde öğretilmediğini görmek üzücü değil mi? Bu uğurda yapılanların hepsi aslında başka bir amaca yönelikti. Aklımızı doldurmaktan başka bir şeyle ilgilenmiyoruz ve irademiz de sadece entelektüel çalışmalarda işimize yarayacak kadar eğitiliyor. Eğitiliyor mu dedim? Uyarılıyor demek istemiştim. Hepsi bu. Artık sadece içinde bulunulan düşünülüyor. Bugünkü tam bir baskılama ve parlatma düzeni. Bir yanda öğretmen tarafından kınanma, arkadaşların alay etmesi, cezalar varken diğer yandan da ödüller ve övgüler bulunuyor. Yarın ise yaklaşan belli belirsiz bir baro veya doktora sınavından başka bir şey ifade etmiyor. Onları da en tembel öğrenci bile geçmeyi başarabilir. İrade terbiyesi ise şansa kalmış. Oysa insan bu enerji sayesinde kendini bütünlemiyor mu? O olmadan en parlak zekanın yetenekleri bile kısır kalmaz mı? İnsanın yaptığı büyük ve güzel ne varsa hepsinin en mükemmel element bu enerji değil mi? Ne tuhaftır ki bizim burada söylediklerimizi aslında herkes içinden tekrarlar. Fazlasıyla eğitilmiş akıl ile irade zayıflığı arasındaki oransızlıktan şikayet etmeyen kimse yok. Ne var ki irade terbiyesinin nasıl yapılması gerektiğine yönelik henüz hiçbir kitap yayınlanmış değil. Kişi öğretmenlerin taslağını bile çizmediği böyle bir işe nereden başlayacağını bilemez. Çalışkan olmayan rastgele 10 öğrenciye sorsanız özetle aşağı yukarı şunu söyleyeceklerdir. Okuldayken öğretmenimiz önümüzdeki günler ve saatlerde çalışmamız gereken konuları söylerdi. Talimatları gayet açık ve kesindi. Tarihten şu konuyu, geometriden bu teoremi okuyacak, o ödevi yapacak, bazı bölümleri tercüme edecektik. Dahası destekleniyor, yüreklendiriliyor, belki de azarlanıyorduk. Rekabeti yeteneklerimizi kullanarak şevkle sürdürüyorduk. Bugün ise durum çok farklı. Hiçbir vazifemiz kesin şekilde saptanmış değil. Zamanı nasıl kullanacağımız da tümüyle keyfimize kalmış. Şimdiye dek işimizi nasıl planlayacağımız konusunda inisiyatif almadığımız ve zayıflığımızla bağdaşan herhangi bir yöntem görmediğimiz için tıpkı üzerlerinde 3 kat can yeleği varken yüzme öğretilen, sonra da çırılçıplak suya atılan insanlar gibiyiz. Boğulacağız elbette. Söylemeye gerek dahi yok. Ne çalışmayı ne de çalışmak için kendimizi heveslendirmeyi becerebiliyoruz.
İrademizi kendi kendimize terbiye edelim desek, bunun yolunu bulabilmek için kime danışacağımızı bilmiyoruz. Bu konu üstüne yazılmış tek bir anlaşılır kitap da yok. Bu durumda boyun eğiyor ve işimizde başarısız olmayı kafamıza fazla takmamaya gayret ediyoruz. Bu çok moral bozucu. Gerçi kafeler, birhaneler var. Neşemizi yerine getirecek arkadaşlar da eksik değil. Zaman aynı şekilde akıp gidecek. Pek çok gencin bulamamaktan şikayet ettiği işte bu kitabı yazmayı denedik.